Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu güzelliklerimin son gelişimlerinden bahsedip e, aynı zamanda da e, iyisiyle kötüsüyle olan biten her şeyden bahsedip bir tane de orkide budamasını yapacağım arkadaşlarım. Bu bir e, budama videosu olacak. E, onun sonrasında şöyle yeni gelen orkide dallarımı şöyle göstermek istiyorum. Yan dallarımız var arkadaşlarım. Çok gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama şurada bakın. Işık işte her zamanki gibi tersten vurduğu için biraz göstermem kolay olmayabiliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Liodora'mın yan dalı. Şurada da yine aynı şekilde bir gelişimler var. Hatta bir değil iki tane ama biraz gelişimi şuradakine nazaran biraz daha yavaş arkadaşlar. Bakın bu daha hızlıyken şuradakiler biraz daha yavaş ama ne olacaklarını hiç bilmiyorum. Gelecek zamanlarda inşallah göreceğiz. Arkadaşlar bu güzelliğim böyle devam ediyor. Bakın yeni yaprağımız geliyor. Yeni köklerimiz aktifleşti, iyice güzelleşti köklerimizde. Güvercin gübresi kullandım kullanalı. Hepsinde böyle yeni yeni kökler var arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlarım. Çok güzel gelişimlerimiz var. Ee, şöyle saksı içindeki köklerimizdeki aktifleşmeler çok güzel gelişiyor arkadaşlarım. Orkidelerin böyle güvercin gübresiyle beraber coşan kökleri, kökler coştuktan sonra da inşallah e, dallarına göreceğiz arkadaşlarım. Tomurcuklarını göreceğiz diye umuyorum. İnşallah da çok da güzel olur arkadaşlar. Böyle arkadaşlarım şöyle size gösterdikten sonra eyvah. Eyvah, sanırsam şuradan bir tane tomurcuk kırdık arkadaşlar. Bunları göstereyim derken çok üzüldüm. Bakın bakın teh ya. Çok üzüldüm. Şu güzelliğim <laughs> tomurcuğunu kırdık. Şu an için kırdık. Ah nereye düştü? Yere mi düştü tam bilmiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Şu yan dalımın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu tamamen tamamen yazın gelmesiyle beraber güvercin güve, güvercin gübresi kullandım ve bu güzelliğim böyle uzun güzel bir dal yaptı derken maalesef şu an şu dakikada tomurcuğunu kırdık. Şuraya bir yere gitti diyordum. Ah. Ee, kendi orkidenin gövdesinin arasına düşmüş. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Tomurcuğum bayağı da büyümüştü. Çok üzüldüm. Şu an için kırıldı biliyor musunuz? Şunun yaprağını taktım bilmeden. Çok da kötü oldu. Normalde böyle şey yapmıyorum. Hani dikkat etmeye çalışıyorum böyle kazalar olmasın diye. Ama video çekeyim derken maalesef bir tane tomurcuğumdan oldum. Çok da kötü oldu. Çok üzüldüm. Neyse bakalım hayırlısı olsun. Şu an gözükür de dört tane tomurcuk yapacak gibi duruyor. İleride ne olur bilmiyorum. Bir de orkidelerim öyle çok bir kökleri yok. Yeni yeni köklenmelere başladıkları için çok bir şey de umamıyorum. Hani nasıl mesela şu beyazım da henüz hiç kök görünmezken onda böyle dört tane tomurcuk oldu. Bir tanesi şöyle bakın gücü yok diye düşünüyorum ben orkidenin. Hani kullandığım besinden olsaydı kesinlikle şu e, tomurcuklarım da etkilenirdi diye düşünüyorum. En küçük olanı büyütmüyor. Yani bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Ve buna tamamen köksüzlüğünün sebep olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar gözükürde hiçbir kök yok. Ama orkidem habire e, böyle dallarını uzatıyorlar. Bunlara gelişimlerini gösteriyorlar arkadaşlar.
Bakın şu mesela e, tamamen gerçekten bunun da böyle kök yok. Bakın o çiçekler şu orkidenin e, dalları. E, bunlarda da kök yok ama çiçeğini daha hayatta tutmak için uğraşıyor. Budamaya da kıymıyorum. Çünkü neden diye sorarsanız arkadaşlarım, budama şimdi az önce e, az önce değil az sonra <laughs> şundan bahsedeceğim. Bunun budamasını yapacağız arkadaşlarım. Şundan bahsetmek istiyorum. Çiçekler bu kadar sağlamken budama yapmak istemiyorum. Bu sefer hani kendim tutacağım. Hani normalde ben budarım ki e, bir an önce başka çiçeklerine gücünü harcasın ya da köküne gücünü harcasın diye. Ama bu sefer o döngüyü ben kırmak istemiyorum. Orkideyi biraz daha kendi halinde bırakmak istiyorum arkadaşlarım. Şu güzelliklere gerçekten kıymıyorum. Kıyan çok çok arkadaşım var. E, çok böyle orkide bakım sayfalarında görüyorum hani gücüne versin diye. Bunu ben geçen yıl kendim bizzat da yaptım böyle. Hani iyi olsun diye e, gelişim nasıl söyleyeyim? E, gelişimini dallara veriyorlardı. İyi olsun, köküne versin gücünü diye dipten budadığım orkidelerim vardı. Ama maalesef iyiye gitmek ya da köküne gücünü harcamak yerine e, bir duraklayıp bir kalıyorlar. Bence onlar da bir denge şaştığı için duraksıyorlar diye düşünüyorum. Onun için bu döngüyü, bu dengeyi kırmamak için e, o, dokunmamaya çalışıyorum. Hani mümkün mertebe şu çiçeklerin hepsini döksün. Ondan sonra budayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani tamamen dökmese de şunun gibi hepsini soldurması da yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın işte şimdi bunun budama vakti geldiğini düşünerek ben bunun budamasını yapacağım. Ama şu güzelin bu kadar diri diri çiçekleri varsa budamasını yapmayacağım arkadaşlar. Şuradaki güzellik mesela mantar oldu. Gövdede neredeyse şuradaki yaprağını saymıyorum, bir tarafı hala yarım. Ama fotosentezine eksik olma, şey, fotosentezine faydası olsun diye o yaprağını oradan almadım. Gelişimlerine devam etsin diye tutuyorum onu orada. Ve söylediğim gibi ben yani başka zaman olsa bu dalını budardım ben ki hani gücünü köklerine harcasın diye arkadaşlarım. O döngüyü kırmamak için şu an ona da dokunmuyorum. Sadece bütün çiçeklerine dökecek olan çiçeğimin budamasını yapacağım arkadaşlarım. Onu da sizlere şu şekilde göstereceğim. Ee, videom ilk başında böyle bir modum düşmüştü. Şunun dalı kırıldı diye ne söyleyeceğim de bilemedim ama şu an açıldım. Kendimi iyi hissediyorum. E, yapacak bir şey yok. Böyle küçük küçük kazalar herkesin başına geliyor gerçekten. Çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Ah zavallı. <laughs> Ya ve uzun zamandır da çiçeksiz olduğu için çok özlemiştim gerçekten pembe pembe çiçeklerini. Neyse bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, yani şu kalabalıkta bir şeyler de yapmaya çalışıyorsak böyle kazalar gerçekten oluyor. Hangimizin başına gelmiyor ki? Saksı da düşebilir. Çiçeği saksısından düşürebilirim. Dalın dibinden de kırabilirim. Bu tür şeyler hepimizin başına da gelmiştir. Henüz öyle bir büyük dibinden dal kırmadım ama inşallah da kırmam yani. Gerçekten şu dalının belki benim, benim kendi nazarımdır yani. Şu şeyine bakar mısınız? Ee, yan dalın uzunluğuna gerçekten hayran. İlk kez bu kadar uzun bir yan dal elde etmiştik ki çiçeğin birinden olduk. Sonrasında ne olur hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şu güzelliğim Ee, çiçekler üzerindeyken kökünü aktifleştirdiği için bile ben bu şükranlarımı gerçekten güvercin gübresine borçluyum arkadaşlar. Çünkü bu orkidem ne bir kök yapıyor doğru düzgün ne bir yaprak veriyor. Habire böyle çiçeğe çalıştığı için bakın o döngüyü kırmamak için buna da dokunmuyorum. Orkide kendisi ne yapmak istiyorsa onu yapsın diye arkadaşlar. Bu ara ben bunun kanun, şey, düşüncesindeyim, kanaatindeyim arkadaşlar. E, saksıdan hiç çıkarmayın diyen or- orkide, arka, orkide bakımı yapan arkadaşlarım vardı. Ama onlara e, nazaran bakın ben bu sene e, geçtiğimiz aylarda kaç tanesini böyle saksısından çıkarttım. Her birinde de yani tersine gitmedi. Bakımını doğru yaptığımız süreçte, bunun kurallarını iyi bildiğimiz süreçte kendimize güvenip güzel bir ekim yapıp, yapıp ona göre de bakımına dikkat ettiğimiz süreçte arkadaşlarım bakın gerçekten yani sonuçlarım her şekilde gerçekten güzel. Bakın şu BİM'den aldığım orkidem bakın hala dibinde su var. Normalde dibinde su bırakmayın deriz. Kökler çürütür diye. Bunları da yapmaya başladım ben. Dibinde su da var görüyorsunuz kaç gündür dibinde. Ve bu orkidemi saksısından çıkarttım arkadaşlarım. Bakın kendi içinde aktifleştirdiği kökleri de var. Yaprak da çıkarttı. Ben korkmuştum hatta mantar olur diye. Şuradaki yaprak gidince mantar olur diye korkmuştum arkadaşlar. Görüyorsunuz yaprak eksikliğini. Ondan sonra saksı toprak değişimi yaptım. O yaprak oradan tamamen çıktı derken yeni yaprak verdi. Yeni kök verdi. Artı bir de şuradan yeni bir kök daha veriyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz ışık ters olduğu için hani görünmesi zor olabilir ama orada yeni bir köküm var arkadaşlar. Ee, şey kökün böyle yüzünde de bir tane aktifleşmiş köküm vardı. Şurada arkadaşlarım. O da böyle içe doğru uzamaya devam ediyor. Gelişimleri çok güzel. İlla her saksıdan çıkan orkide de ölecek diye bir kural yokmuş arkadaşlarım. Buna e, artık ne diyeyim? Şahit oluyoruz diyeyim arkadaşlarım. Bakın bunu da saksıdan çıkarttım. Şu güzelliğimi de saksıdan çıkarttım. Şunu da saksıdan çıkarttım. Belki ölen kökleri var ama yeniden hayata tutunup çok daha güzel olacak. Şunu mecburen saksıdan çıkartmak zorunda kaldım. Saksısı kırılmıştı hem iç dış bütün saksıları. Kökleri böyle ortada kalmıştı derken mecburen o değişimi yaptım ve çiçekli haldeyken tek çiçeği uzun zaman e, kaldı da yani arkadaşlar. Dalı kırıldı, tomurcuğu kırıldı belki ama e, sonrasında üzerindeki tek çiçek kaldı saksı değişimi yapmama rağmen arkadaşlar. Bu arada saksıdan çıkarınca da o kökündeki mutlaka süngerleri ben alıyorum arkadaşlar. Almamazlık yapmıyorum. Çünkü ben duruma göre altta suda bırakabilirim. Üstten sulama da yapabilirim. Orkideme bir zararı olmasın diye. Ha, tekrar konuyu toparlayacak olursak arkadaşlarım saksıdan çıkarttığım orkidelerimin hiçbirini de kaybetmedim arkadaşlar. Bakın bu olsun gelişim gösteriyor. Şuradaki orkidem de güvercin gübresiyle gelişimlere başladı. Bunu da saksısından çıkarttım. Şuradaki güzelliğim bakın saksısından çıkarttım. Hem bu tarafından şöyle bir kökü var. Yeni bir kök arkadaşlar görüyorsunuz.
Şöyle. Hem bu tarafta yeni kök var. Saksı içinde köküm var. Neredeydi? Bakın şu tarafta uzayıp gidiyor. Hem şu tarafında tekrar bir köküm var arkadaşlarım. Saksı içinde bakın. Ve yeni yaprağını da çok güzel çıkarıyor. Bakın saksı toprak değişimi yaptım. Market orkidesi. Çoğu kişi beğenmez de almaz da marketten. Ve gübrelerimin sonucunda, doğru bakımlar sonucunda aldığım şu da güzel yan dalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurada da bir gelişim var ama bu birazcık daha yavaş olduğu için e, onda gelişimlerini böyle takip edip duruyoruz. Bakalım neler olacak diye arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak ben bir orkide budaması yapacağım. Ve söylediğim gibi o döngüyü kırmamak için orkidemi habire gerektiği yerden budamaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu dibinden budamıyorum ki hani kökünü, köküne versin diye dipten budamak istiyorum ama orkidem çiçek açmayı sevdiği için ona engel olmadan tamamen arkadaşlarım çiçek açtığı yer ile bakın çiçek açmaya buradan başlamış, görüyorsunuz ki. Şuradan başlamış arkadaşlar. Şurası da canlı boğum. Şurada çiçek açmaya başladığı yer, şurası da canlı boğum. Şu çiçeğini dökmüş de olabilirdi. Boş bir boğum da olabilirdi ama bu çiçeği henüz sağlam. Arkadaşlar bu çiçek açtığı bölümle şu canlı boğumun arasından kesiyoruz ki yeniden çiçek dalı verebilmesi için arkadaşlar. Bu kadar da basit. Bakın oraya ister toz tarçın sürün, ister mantar ilacı sürün, isterseniz bu şekilde de bekletin. Ee, orkidem, yani ben bunun kanaatindeyim. Orkidem kendi kafasına göre isterse sarartır, isterse canlandırmaya devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani böyle olduğunu düşünüyorum ben. Orkide kendi kafasına göre canlı tutmak isterse bu, canlı, bu dalı ne yaparsa yapsın canlı tutabilir. Mesela kim orkidelerde görürüz şuradan şu araya kadar kurumuştur ama burada bir şey çıktığı için sararma devam etmemiştir. Buradaki can